Siliconmade Akademi'de yapay zeka eğitimine katılmayı düşünen öğrenciler, arkadaşlarımız için oradaki süreci böyle çok kısa özetleme şansımız var mı? Hiçbir şey bilmiyorum. Sıfır noktasındayım.
Benim yapay zeka eğitimime gelen birisinden bir ön koşul aramıyorum ben zaten. Sadece liseden mezun olmuş olması yeterli. Matematikle de öyle ağım şahım arasının iyi olması gerekmiyor. Zaten liseden mezun olmuşsa matematikten de geçmiş demektir. Çekineceği bir durum yok öğrencinin. Daha öncesinde herhangi bir programlama diliyle çalışmış olma zorunluluğu da yok. Hatta çalışmamış olması benim için avantaj oluyor. Çünkü diğer dillerden gelenler biraz kolaylığı karşısında ve kıyaslama yaparak direnç gösterebiliyorlar. Bütün modülleri işliyoruz eğitimde. Dolayısıyla sadece derslere aktif katılımları, ödevleri ve projeleri, uygulamaları yapmaları onları belirli bir noktaya getirecektir. Ama eğitim tek başına yeterli değil. Ondan sonraki proje süreçleri, staj süreçleri vesaire gibi kendilerini sürekli uygulama geliştirerek geliştirmeleri lazım. Ama şunu söyleyebilirim ki, rahatlıkla söyleyebiliriz ki Siliconmade'deki bu eğitim, yapay zeka eğitim süreci şu anda en kapsamlı eğitim süreci Türkiye'deki.